Aşağıda iki tablo ve bu tablonun hücrelerinde bulunan sayılar gösterilmiştir. Tablo bir yatay eksende, tablo iki ise dikey eksende tam ortasından katlanarak her iki durumda da üst üste gelen hücrelerin içindeki sayılardan herhangi biri taban, diğeri üst olacak şekilde üslü ifadeler elde ediliyor. Buna göre elde edilen üslü ifadelerden hangisinin her iki tabloda da eşiti yoktur denilmiş. Birinci tabloya bakalım. Birinci tablomuzda iki üzeri altıyı nasıl elde edebiliriz? Mesela sekiz üzeri iki, birisi taban diğeri üst olacaktı. sekizi ikinin küpü olarak yazarız. Bir de bunun karesi olacaktır. iki üzeri altıyı birinci tabloda elde edebiliriz. İkinci tabloda zaten iki ve altı üst üste geldiği için iki üzeri altıyı elde edebiliyoruz. iki üzeri sekize bakalım. iki üzeri sekiz birinci tabloda evet iki üzeri sekizimiz var. iki sekizin üzerine gelir. Ee, ikinci tablomuza baktığımız zaman iki üzeri sekizimiz yok. iki üzeri sekizi elde edemiyoruz arkadaşlar. Herhangi bir şekilde iki üzeri sekiz olmuyor. Yani cevabımız B olacaktır. C şıkkına bakalım. iki üzeri on altı. iki üzeri on altıyı nasıl elde edebiliriz? Mesela birinci tabloda on altı yerine iki üzeri dört olarak yazarız ve bunun üssü dört olur. Yani iki üzeri on altıyı elde edebiliriz. İkinci tabloda e, nasıl bir katlama vardı? Dikey bir katlama vardı. E, iki üzeri on altıyı burada yine on altı üzeri dört ifadesiyle elde edebiliriz. Yani iki üzeri dördün dördüncü kuvvetiyle iki üzeri on altıyı elde edebiliriz. iki üzeri otuz iki. iki üzeri otuz ikiyi de mesela birinci tabloda dört üzeri on altı ile elde edebiliriz. iki üzeri ikinin on altıncı kuvveti bu iki üzeri otuz iki edecektir. İkinci tablomuza baktığımız zaman yine dört üzeri on altımız var arkadaşlar. dört üzeri on altı ikinin karesinin on altıncı kuvvetinden iki üzeri otuz ikiyi elde edebiliriz. iki üzeri sekizi tablo birde elde ettik fakat tablo ikide herhangi bir şekilde iki üzeri sekiz elde edemiyoruz. O yüzden doğru cevabımız B